Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ala'nın telefonunu çaldım. Ondan gizli. Yani onun telefonunu babasından çekiyor tabii. İşte Alina daha çünkü 4 yaşında. Lafı uzatmadan söyleyeyim. Yani ben biliyorsunuz ki benim kanalımda görmüşsünüzdür. Bir kere olsa da. Yali, @Yali1903 Trayef kanalındayım ben de. Yani Yağız'ın Dünyası diye geçiyor bazı telefonlarda. Benim videolarım da güzel. Ala'ya da yeni kanal açtık. Uuu. Abone ol, like atın. Bu kanalda benim kanalıma da, tamam mı? Her videomuza. Bay bay. Öptük. Alina da buradaydı. Geldi buldu. Hayır, telefonu alma. Telefonu alma Alina. Hayır, alıyor.